Arkadaşlar merhaba. 9 ay boyunca yılmadan, usanmadan, bazen istemeyerek geldiğimiz okul günlerimizin bir yılının daha sonuna geldik.
Kar yağdığında, yağmur yağdığında, vali amcamızdan gelecek o güzel kelimeyi duymak için sosyal medyayı salladık değil mi?
Ve nihayet geldi. Hayatımızın en önemli ve anlamlı evrelerinden birini daha tamamlayarak o çok sevdiğimiz döneme geldik.
Evet, şimdi tatil başlıyor. Peki tatil nedir? Kelimenin kökü, anlamı nedir? Belki de hiç düşünmedik.
Tatil kelimesi köken itibariyle işsizlik, tembellik, boş boş durmak anlamlarına gelen atalet mastarından türemiş bir kelimedir. Kriz nedeniyle fabrika çalışmıyor, bütün makineler atıl diyen biri, atıl derken yani iş yapmıyor, çalışmıyor demek istemiştir.
Bir şeyin, makinenin bozulması, teklemesi anlamında da kullanılır. Sigortanın atması anlamında da, trafiğin aksaması manasında da.
Dikkat ettiyseniz boş boş durmak kulağa hoş gelse de sonuç itibariyle çalışmayan makine nasıl paslanır ve çürürse insan bedeni ve beyni de çürüten ve sakatlayan atalettir. Boş boş gezmektir.
Diyeceksiniz ki 9 ay çalıştık, dinlenmeyi hak etmedik mi? Tatil yapmayalım mı? Haklısınız. Bu kelimenin yerine bir kelime, daha doğrusu bir eylem önersem, istersen bunu da sen öner.
Teşekkür ederim. Ben tatil yerine tadil eylemini öneriyorum. Ne demek istediğimi anlamadığınıza eminim. Ama bu kelimenin çoğulunu kullanarak tadilat desem?
Evet, şimdi anladık. Yani bu 3 aylık tatil döneminde tadilat yapalım. Daha doğrusu onarım yapalım demek istedim.
Bir yıl boyunca çalışan fabrikalar nasıl ki daha verimli çalışmak için tadil yapıyorsa, evimizin kırılan dökülen yerlerinin tadilatını yapıyorsak, beynimizin de tadilata ihtiyacı var. Hepinize tatilde iyi çalışmalar, iyi onarımlar diliyoruz arkadaşlar. En kısa sürede görüşmek üzere.
En kısa sürede görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.